Merhaba arkadaşlar, Yeşil Devin Maceralarına hoş geldiniz. Bir vlog yapıyorum. Acil bir vlog. Şu anda bir arkadaşımın evinde kısılı kalmış durumdayım, kapalı kalmış durumdayım. Neden diyecek olursanız, bildiğiniz gibi Antalya'da yaşıyorum ve Şubat-Mart aylarında ciddi yağış alan bir şehirde yaşıyorum ve lanet olası kanalın etrafını çerçeve yapmamışlar. Sular hep sokaklarda birikiyor. İnanılmaz sel oluyor. Zaten her sene mutlaka hiç haber izlemiyorsanız bile bir yerlerde denk gelmişsinizdir Antalya'yı sel götürdü diye. İşte onlar her yağmurda oluyor. Dolayısıyla kıpırdayamıyorsunuz çünkü sokaklar dizlerinize kadar suyla dolu oluyor. O yüzden böyle video gelmekte sıkıntılar yaşıyorum. Zaten hava durumuna bakarsanız bir haftadır yağmur yağdığında görebilirsiniz burada. Şöyle bir sıkıntı var. Thief videosu hazırladım. İnceleme videosu. Güzel bir inceleme oldu. Sizlerle paylaşmak için sabırsızlanıyorum. Ancak eve gidip videoyu YouTube'a uploadlayamıyorum çünkü <laughs> dışarıda yağmur var. Böyle 2 gündür devam ediyor. Aynı zamanda bildiğiniz gibi yazın bir ara vermiştik benim çalışmam gereken bir dönemde. Yine öyle bir dönemin içerisindeyim fakat yazınki kadar nasıl söyleyeyim şey değil, yoğun değil. Gece çalışıyorum. Antalya'da bir barda çalışıyorum. O da yani sabah karşı eve dönüyorum falan. İşte çok yorucu oluyor o yüzden. Uyku düzenim falan tam tersi şekilde işliyor sizinkiyle. Bu bir geçici bir dönem yine. Yine işte dün dönüyordum ki sele maruz kaldım. Bir arkadaşımın evine sığınmak zorunda kaldım. Öyle bir durum. Onun dışında sesimde fark etmişsinizdir büyük ihtimalle şey çıkıyor. Boğuk çıkıyor. Çünkü bademciklerim şişmiş durumda. Bir de onun verdiği bir hastalık durumu var. Burnum tıkalı. İşte böyle aksaklıklar var şu anda ama bunların üstesinden geleceğiz. Elder Scrolls Bilimi diye bir seri çekmiştim. Arkadaşlarımızdan bazıları işte serinin adını değiştir. Bir arkadaşımız Tesoloji olsun demiş. Öyle olsun. Sonuçta hepimizin ortak bir kanalı bu. Birçok artık oyun içi serilerde birçok yerlerde straw poll açacağım. Yani anket açacağım. Sizlere anketle sorular soracağım. O şekilde devam edeceğiz serilere. Şu anda biliyorum bir sürü seri var devam etmemiş.
İşte Metro Last Light olsun, Lego olsun, Skyrim çok geç geliyor biliyorum. Skyrim'in aslına bakarsanız iki bölümü hazır. Bir sonraki ve ondan sonraki, ancak bir türlü eve ulaşamadığım için videoları size uploadlayamıyorum. Böyle bir sıkıntı var. Ondan önceki arada da 2 gündür altyapı çalışması vardı. Fiber internette, ondan yollayamadım falan. Hani çok sıkıntılı dönemler geliyor. Oradan bakınca belki size işte Alp bizi sallamıyor, işte video atmıyor, işte neyle uğraşıyor falan filan, acaba bizi işte takmıyor gibi gelebilir. İşte bir vlogun amacı da kesinlikle bunun böyle olmadığını size söylemek arkadaşlar. İşte FIFA serisi dedin gelmedi falan. Bunun için açıklama yapmıştım. Yine görmeyen duymayan arkadaşlarımız için söyleyeyim. FIFA serisini Next Gen'e taşıdık. Yani PlayStation 4'te ya da Xbox One'da oynayacağız. Hangisi diye de çok soruluyor. Valla önümüzdeki ayın ortalarına doğru ya da sonlarına doğru yeni nesil konsola geçiş yapacağım ben. Büyük ihtimalle Xbox One olacak konsol. Hani Yeşil Dev. Takipçilerimizden çoğu da Xbox One istiyor. Gözlemlediğim kadarıyla. Bunun için yine bir anket yapabiliriz. Çok sıkıntı değil. Onun dışında söylemem gereken başka bir şey yok sanırım. Yani evet. Şimdilik bu kadar. Bölümlerin ne zaman geleceğini söyleyeyim diyorum. Hep böyle bir gün vermek istiyorum size. Şu gün şu gelecek diye ama gördüğünüz gibi aksaklıklar yüzünden o gün o gelmeyince daha kötü oluyor. O yüzden size gün verip sizi hayal kırıklığına uğratmaktansa hani böylesi daha mantıklı gibime geliyor. İlk önce arkadaşlar büyük ihtimalle Cuma günü Thief incelememiz gelecek. Hafta sonu Skyrim ve Tesoloji'den bir bölüm gelecek. Yarım kalan serilere henüz devam etmeyeceğim. Metro Last Light ve Lego belki bir ara gelebilir ama Metro Last Light devam etmeyecek. Yarım kalmış bir seri olarak kalacak o şekilde. Onun dışında başka bir şey yok aklımda. Yeni nesile geçtiğimiz zaman işte Battlefield 4 olsun, FIFA 14 olsun, yeni çıkacak Titanfall, diğer oyunlar olabilir. Yeni nesil konsollar üzerinden devam edeceğiz serilere ve incelemelere. Ancak Thief'i incelerken hem yeni nesil hem eski nesil karşılaştırmasıyla beraber gelecek. Evet, şimdilik bu kadar. <clears throat> Anlayışınız için ve takibi bırakmadığınız için özellikle bir grup arkadaşlar var ki, bir grup takipçimiz var ki bu zor dönemde çok destek oluyorlar. Sağ olsunlar. Bir de şeyden bahsedeyim hazır aklıma gelmişken. Çekiliş durumu, hediye durumundan. Ocak ayında bir hediye vermiştik. Şubat ayında bir hediye vermedik. Mart ayında bir hediyemiz daha olacak.
Yine tek arkadaşa değil, bu 2-3 arkadaşa gidebilir. İlk ayın hediyesinin değeri, Ocak ayın hediye değerleri toplamı 60 dolar falandı. Ama hediye beğenilmedi açıkçası. Bu sefer daha sağlam bir oyun hediye edeceğim. Bu arada son videolardaki ses sorunlarının da farkındasınızdır. Onun için de yeni bir kulaklık siparişi vermiştim. O geldi. Onu da şöyle küçük bir unboxing'ini yapacağım. Çok böyle taşaklı bir kulaklık değil ama hani birçok insan yine merak ediyor. Alalım mı almayalım mı diye çok sorulmuş. O yüzden onu da bir bilgilendirmesini yapacağım. Onun da videosu gelir. Hafta sonunu bulmaz büyük ihtimalle. Evet. Bu kadardı. Dinlediğiniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Mutlaka ve mutlaka bu kanalı desteklemeye devam eden insanlar bunun karşılığını mutlaka alacaklar arkadaşlar. Bunun da yani çok emin olabilirsiniz bu söylediğimden. Evet. Bir başka bölümde tekrar görüşmek üzere. Anlayışınız için çok teşekkürler. Yeşil Dev'in maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.